Herkese selam arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizinle beraber bilgisayara BlueStacks nasıl indirirsiniz ve kurarsınız. Kurursunuz ya da kurarsınız. Bunu, bugün sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz daha önce geçelim. Ee, internet tarayıcısını açıyorsunuz. Google olur, Opera olur, Microsoft Edge olur. Onlardan bir tanesini açıyoruz ve buraya BlueStacks indir yazdıktan sonra enterlıyoruz ve gördüğünüz gibi buraya Android uygulamaları P C'nizde açın, BlueStacks nokta com'a giriyorsunuz. BlueStacks'in sitesinde açıklama linkinden bulabilirsiniz. Oradan da girip BlueStacks'i orada indirebilirsiniz. Sakın sağ üstte BlueStacks'i indir yazıyor. BlueStacks'i indir basıyorum. Ve BlueStacks gördüğünüz üzere indi. Bekliyorum abi. Hemen şöyle gelsin BlueStacks. Yeni bir sayfaya geçelim. Ha. BlueStacks'e basıyorum, çalıştır diyorum ve BlueStacks'in kurulum setup'ının açılmasını bekliyorum. BlueStacks installer'ı yükle, evet dedim. Şimdi evet, gördüğünüz üzere geldi. E-mail bildirimleri falan al, isterseniz açabilirsiniz. Şimdi yükle diyorsunuz ve beş yüz otuz megabaytlık dört dakika diyor bende. Ben de bayağı fazla diyor falan. Arkadaşlar bakın, bu tamamen indikten sonra ben videoyu e, başlatacağım. Şimdilik durduruyorum. Bu tamamen indikten sonra videoyu yeniden başlatacağım. Ya da direkt bekleyelim mi ya? Gerek yok. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere indi ve pardon, sandalyenin sesinden. Evet, indikten sonra zaten gördüğünüz üzere ortada bir şey yükledi. yüzde yüze kadar bekliyorum abicim biraz daha BlueStacks'in gelmesini. Gördüğünüz üzere geliyor. Sistem gereklilikleri, e, gereklilikleri denetleniyor. BlueStacks kayıt defteri oluşturuluyor. Bakın, eğer indirirken sorun çıkıyorsa antivirüs programınız varsa, yani bir virüs programı, bilgisayar temizleme programı varsa onu ilk önce durdurun. Çalıştırmayı bırakın, ondan sonra bunu indirin. Dosyalar çıkarılıyor. Onları bekleyelim. yüzde elli beşte. yüzde altmış. Bekleyip biraz daha bekleyelim. Birazdan biter zaten. Aslında pek de kurulmaya şimdi bir şey yok. İlk önce indiriyorsunuz. Ondan sonra kuruyorsunuz. Hiçbir hata yapmadığınız sürece sorunsuz bir şekilde iner. yüzde yetmişe geldi neredeyse. Biraz daha bekleyelim.
Ee, daha önceki attığım bir ekip survival'a çok güzel bir e, like şey görüntülenme gelmiş, teşekkür ederim. Ama şöyle bir sorun var. O server silindi arkadaşlar. Kurduğumuz server silindi. Bir daha başlayabiliriz yani, onu söyleyeyim sizlere. Bekleyelim, dosyalar çıkartılıyor dahil. Bir isterseniz şimdi de ayarlarını falan da yaparız gelirse ekran. Evet, devam ediyoruz. En son yetmiş altıda falandı. yetmiş dörtten yetmiş altı falandı. doksan dokuza kadar bekledim ben yine kurulumu gördüğünüz üzere. Şu an yüzde doksan dokuzda bekliyoruz. Gördüğünüz üzere BlueStacks'in kendi dosyası masaüstüne geldi. Kurulum sonrası adımların tamamlanması diye bir şey daha indiriyor. Bekleyelim bunu da. Bekleriz hemen. Zaten yüzde doksan dokuzda. Ee, Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıya yazın. Farm istiyorsanız farmları göstereceğim arkadaşlar. Dün bir tane böyle bir iki saat, bir buçuk saatte yaptığım bir tane farm vardı. Mürekkep balığı farmı. Gerçekten çok uzun sürüyor. Bakın yani makro ile yaptım böyle. Yeri falan kazıyorsunuz. İşte koyuyorsunuz su mu falan, hunileri falan. Ama çok güzel oluyor arkadaşlar gerçekten de. Bu çok uzun sürdüğü için onu hiç çekmedim bile. Denemek için yaptım. Farm videosu istiyorsanız çekerim. Survival videosu, işte savaş gibi videolar falan istiyorsanız çekeceğim arkadaşlar onları. Tek bir parmağınızın tüyosuna kalır yani bu. Bir abone olursunuz, like atarsınız ya da izlerseniz bir video olur biter zaten bu. Biraz daha bekleyelim. Kurulum tamamlandı. Gördüğünüz şu, şimdi kurulum tamamlandı. Bir daha videoyu durdururum. Bakayım dedim. Yüklenecek mi? Kurulum şu an tamamlandı. Bakalım kendisi mi açacak, biz mi açacağız? BlueStacks şu an açık gözüküyor ve gördüğünüz üzere BlueStacks'imiz geldi. Burada diyor ki BlueStacks başlatılıyor, lütfen bekleyiniz diyor. Yardım ve destek almak için falan diyor işte simgesini boyunu değiştirin. Size burada her şeyi gösteriyor zaten. Sakın bunu şimdi oyunu yapalım demeyin de hani direkt bu indirdikten sonra bu oyunu indirir. Hemen başlatılmasını bekleyelim. F on bire bastığımızda zaten tam ekran oluyor uygulama. Ben direkt buradan büyüttüm. Şimdi gördüğünüz üzere birazdan başlayacak.
Belki beğendiğim oyunlar falan olursa BlueStacks'e ben de oynayabilirim. Şimdi gördüğünüz üzere ekranımız geldi. Diyor ki Google Play'de oturum açın diyor. Oturum aç'a tıklayalım bakalım. Ama şimdi açmayacağım ben oturum ya. Oturum açmak istemiyorum şu an. Bir dakika. BlueStacks ürüne geri dönüş sekmeyi kapat. Tamam. Bunu istediğiniz oyunları falan da işte yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere BlueStacks ekranımız geldi. Bir dakika, kasıyor herhalde biraz bende şu an. Heh. Buradan menü var arkadaşlar. Yukarıda üç tane çizgi var. Menüye tıklıyoruz. Buradan ayarlar butonuna geliyorsunuz. Ayarlar butonundan işte buradan isterseniz çözünürlüğü ayarlayabilirsiniz. Burası neymiş abicim, bakalım hemen. Burası şu an ha, dokunduk abicim hemen. Telefon modu var işte, landscape tablet modunda olsun tabii ki de her zaman. D P I, e, D P I, D P I yüz altmış D P I var. iki yüz kırkta benimki kalsın. Motor abi bak bunlar yok. Motor falan vardı da bak motora geldik. Performans miras modu, uyumluluk geliş, e, bakalım grafik motoru gelişmiş mod. Grafik oluşturucu falan. Bakalım şimdi bakalım nasıl bir şey. Hiçbir fikrim yok yani, öylesine şimdi bakalım ayarlara. Seçeneklere gelelim. Tamam abi, kapat. Gördüğünüz üzere BlueStacks'i indirdik. Ayarlarını isterseniz siz kendiniz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar ayarlarını. Ha dur, zaten geldi gördüğünüz üzere. Değişiklikleri iptal et. Hayır. Heh. Oyun ayarları var. Oyun ayarlarına mı gireceğiz? Ee, nasıl yapacağız? Ha, kaydet dedik. Hayır, değişiklikleri iptal et o zaman mecburen. Oyun ayarlarına geleceğiz. Bakalım oyun ayarlarına gel. Tüm oyunlar abicim böyle mi gözüküyor? Ha, oyun ayarları buymuş. Tamam, oyun ayarları bu. Gördüğünüz arkadaşlar. Bakalım oyun çalıştırırken web sayfalarını devre dışı bırak. Bunu kapatabilirsiniz. Gamepad algılamayı falan diyor. Ee, oyunun dahili gamepad kontrolleri falan filan falan. Bakalım. Ee, e, gördüğünüz üzere bu kadar. Ayarlarımız bu kadardı. BlueStacks nasıl indirilir derseniz bunları yaparak arkadaşlar indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.